Kastamonu Kampüs TV ekranlarından merhaba. Ben Buse Alkan. Klaketin yeni bölümüyle yine karşınızdayız. Bu akşam hem ailenizle kahkahalarla izleyebileceğiniz hem de sımsıcak hikayeleriyle içinizi ısıtacak filmleri sizler için derledik. Hazır olun. Çünkü Türk sinemasının en keyifli aile komedileriyle dolu harika bir yolculuğa çıkıyoruz. İlk filmimiz Neşeli Günler. Sirke mi limon mu? İşte küçük tartışma nasıl olduysa koca bir ailenin hem dağılıp hem de yeniden bir araya gelmesine sebep oluyor. Adile Naşit ve Münir Özkul'un o unutulmaz sahneleriyle turşu tarifinden başlayan bu eğlenceli hikaye çocukların bile baba sirke diyor, anne limon diyor diye arada kalmasına yol açıyor. Ama yıllar sonra kardeşlerin birbirini bulmaya çalıştığı o sıcacık anlar yok mu? İşte orası tam bir duygu seli. Münir Özkul'un o meşhur "sen de mi limoncusun" repliği ise garanti kahkaha sebebi. Hem nostalji dolu hem de aile sıcaklığını hissettiren bu hikaye sizi mest edecek.
Pekala. Yalnız şunu unutma. Bu turşu işini ben senden daha iyi bilirim.
Hayır, ben senden daha iyi bilirim.
Saadet, ne olur inat etme. Deli etme insanı, ben bilirim!
Ben bilirim!
Yahu sen daha turşu suyunun iyisi nasıl olur onu bilmiyorsun be!
Sirkeyle olur!
Nah sana! Limonla olur!
Sirkesiz bir halta benzemez!
Limon!
Sirke!
Sıradaki filmimiz Gülen Gözler. Beş kız babası olmak kolay mı? Gerçekten hiç kolay değil. Münir Özkul'un hayat verdiği Yaşar Usta, kızlarını hayata hazırlarken başına gelmeyen kalmıyor. Her biri birbirinden farklı ve renkli karakterlere sahip olan kızlar, aile içinde hem eğlenceli hem de duygu yüklü anlara sebep oluyor. Mesela o unutulmaz sahne var ya, kızlar hep bir ağızdan "Baba biraz gerginsin sanki, bir kahve yapalım mı?" diyerek durumu toparlamaya çalışıyorlar. Bu film bir yandan güldürüp diğer yandan içinizi ısıtan sahneleriyle sizi ekrana kilitleyecek.
Bilmem anlatabiliyor muyum? Seviyorum, veriyor musun? Ağlıyorum, veriyor musun? İstiyorum, veriyor musun? Cevap ver! Veriyor musun? Peki öyle olsun.
Ve sıradaki filmimiz Köyden İndim Şehre. Define bulmak bir hayal olabilir ama köyden çıkıp şehirde zengin olma peşine düşen dört kardeşin macerası sizi kahkahaya boğacak. Sadri Alışık, Zeki Alasya, Metin Akpınar ve Kemal Sunal'ın müthiş performanslarıyla bu hikaye tam bir komedi fırtınasına dönüşüyor. Kardeşlerin şehirde yaşadığı birbirinden absürt olaylar ve yanlış anlamalar filmi izlerken size hem güldürecek hem de yer yer şaşırtacak. Nostaljik havasıyla kalpleri fetheden bu yapım ailece izlenecek en keyifli maceralardan biri.
1311, 1312, 1313, 1314, 1315, 1316, 1317, 1318, 19.
Himmet ya!
Tomofil de alacağız değil mi?
Tabii alacağız oğlum, hem de en kocamanından. <laughs> Hay Allah, kaçta kaldıydım. Sayarken konuşup kafamı karıştırmayın lan!
Ve son olarak aile şerefi. El ele verip her zorluğun üstesinden gelmeyi başaran bir aileyi izlemeye hazır mısınız? İşte karşınızda aile bağlarının ne kadar güçlü ve kıymetli olduğunu anlatan sımsıcak bir hikaye. Bu filmde mahalle kültürünün o güzel samimiyetini, aile içindeki dayanışmayı ve küçük mutlulukların ne kadar büyük olduğunu göreceksiniz. Güldüren, duygulandıran ve içinizi ısıtan sahneleriyle bu başyapıt izleyeni duygudan duyguya sürüklerken bir yandan da aile her şeydir dedirtecek. Hazır olun çünkü bu film sizi hem kahkahalara hem de sıcacık anlara boğacak.
Adım Murat. Burası bizim evimizdir. Kederle sevincin ortak olduğu, acı, tatlı ama yine de çok güzel günler yaşadığımız evimiz, yuvamızdır burası. Biz bir aileyiz. Hem de kalabalık bir aile. Güzel bir aile ve şerefli bir aile.
Evet sevgili Kampüs TV izleyicileri. Bu Türk filmleri sadece kahkaha attırmakla kalmıyor. Aynı zamanda aile bağlarınızı sımsıkı sarılmanızı sağlıyor. Şimdi çayınızı, mısırınızı hazırlayın ve bu unutulmaz eserlerin tadını çıkarın. Sizlere şimdiden iyi izlemeler dilerim. Hoşça kalın.